<laughs> Görüşürüz. Günaydın. Ben evden her gün bu şekilde uğurlanıyorum. Şimdi iş yerine gidiyoruz birlikte. Bugün sizinle iş yeri vlog yapacağız. Bakalım neler olacak. Dolaptaki eksikleri biliyorum. Ona göre işte mesela bugün ne kadar müşteri gelir? Bunu hesaplamamız gerekiyor öncelikle. Dünden işte neler kaldı, neleri tamamlamamız lazım, hangi malzemeleri, neler bozuldu, neler bayatladı, bunları tekrar gideceğim, bakacağım. Bildiklerimi zaten ona göre hareket edeceğim. Bu şekilde gidip tamamlayacağım eksiklerimi. Sonrasında saat on ikide servise giriyoruz. İşe giderken genelde böyle rahat ve spor şeyler giymeye çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur ama bilmeniz gerekiyor. Mutfak o kadar sıcak bir yer ki. Dayanılmaz sıcak bir yer. Hele zaten böyle vantilatör falan gibi bir şey yoksa <laughs> cehennem azabı gibi. Ocak başındaysanız iyice felaket zaten. Izgara ocak çok fena. Ben en azından birazcık daha böyle hem suya yakın yerlerde dolaşıyorum hem de salata falan yapıyorum. Genelde hep böyle ellerim bir şekilde soğuğa değdiği için inanılmaz derecede sıcaklamıyorum. Az önceki videonun bitişindeki dit bir metrobüsün sesiydi. Metrobüste şu an mesela benim yürüdüğüm yoldan sadece arabalar geçiyor. Bir de şurada bir tane metrobüs durağı var pek kullanılmayan. Orada <laughs> metrobüs şu abi gel yürüme işte seni bırakayım dedi. Bayağı bıraktı, kendisi de yemekhane sorumlusuymuş. Numarasını aldım. <laughs> Ya Allah'ım, böyle var ya, yemek sektöründe gerçekten her yerde iş çıkabiliyor insanın, muhteşem. Metrobüste iş teklifi aldım az önce. Ayrıca bugün hafta sonu olduğu için mutfakta tek başınayım. Yani normalde iki kişi çalışıyoruz ama bugün cumartesi, bir cumartesi ben geliyorum, bir cumartesi abla geliyor. Bu hafta benim sıram. Tek başınayım. Bakın şu ara benim yolum. Şimdi size burası hakkında bir şey anlatacağım. Biraz böyle geçerken buraları eşeliyorum. Böyle böyle yapıyorum. Görünüyor mu? Eminim görünmüyor ama anlatıyorum. Bu ara ben gelmeden önce biçilmemişti. Böyle arası sımsıkıydı. Ve ben de hep oradan geçiyordum. Oradan geçerken böyle çalılıklara değerek geçtiğim için, çarptığım için içerisi kelebekler doluymuş. Kelebek ini resmen. Ben geçerken böyle Disney perisi gibi birden kelebekler saçılıyordu her yere. Ben de her gün onu izleyip mutlu oluyordum. Enerjim geliyordu. Sonra iş yerindekiler fark ettiler ki ben artık buradan geçiyorum. O arayı kestiler. Sadece o arayı kestiler. Ve ben oradan geçtiğimde artık sadece bir iki tane kelebek geçiyor. Anca böyle parmaklarımla dokunursam, eşelersem falan. Şimdi mutfağa gidiyoruz. İlk işimiz önce ışık, sonra havalandırma. Ben gelir gelmez ilk iş hemen saçlarımı topluyorum. Çünkü hijyen çok önemli. Aynı zamanda bir de soruyorsunuz işte makyaj falan yapılıyor mu mutfakta falan filan diye. Ben çalışırken makyaj yapmıyorum. Sadece böyle ufak bir rimel sürüyorum. Onun dışında yani çok da mutfakta zaten hemen akıyor, kayıyor, gidiyor her şey. Hiç gerek kalmıyor. Birkaç tane şöyle bandajlardan aldım. Ben böyle renkli renkli şeyleri bağlamayı daha çok seviyorum.
Evet, şaka hazır. Boks zamanları eskide kaldı. Şimdi bakın hemen çorbayı koydum, sıcak su koydum, çayın suyunu koydum. Bizim için en önemli olan şey genelde sıcak su oluyor. Her zaman kaynar suyumuz olması gerekiyor. Onun için ilk olarak gelir gelmez her zaman kaynar suyu koyuyorum. Bir de bugün fasulyeyi ıslayacağız. Fasulye burada beni bekliyor. Dünden beri. Bunu umarım unutmam. Burası fırınımız. Sabah gelir gelmez ilk iş ben fırını açıyorum. Sonrasında burada hamurları çıkartıyoruz. Hazır olması için. Hemen böyle göstereyim. Dünden kalan bulaşıklar var. Onları halledeceğim. Tam olarak şurada duruyorlar. Onları bitirdikten sonra e, makineyi açacağım. Bu bulaşık makinesini. Onu da hallettikten sonra ne işim var? Kesme doğrama işlerim var. Birazcık göbek salata yapacağım. Bu şekilde sonrasında on ikiye kadar servis. Şurada kocaman bir poşet marul vardı. Onların hepsini doğradım. Buraya. Bunlar salata için. Salatayı göstereyim. Bakın burada. Bu marulları yıkıyoruz, göbekleri. Sonrasında içerisine rendelenmiş havuç koyuyoruz. Bu kadar. Bu şekilde paket salatalar yapıyorum. Bunlar paketlerde gidiyor. İşte böyle ayrı ayrı yapıyorum her birini teker teker. Merhabalar arkadaşlar. Bugün mutfaktayız ve ilk defa mutfakta bir kameramanım var. Şimdi bugün e, ton balıklı salata yapacağız. Onun için malzemeleri çıkartıyorum. Yoğurt alıyorum. Ben çok heyecanlıyım. Normalde kameramansız çekiyorum videoları. Birkaç gün sonra buradaki son günüm olacak. Yani son iş günüm olacak. Onun için birazcık üzülüyorum ama birazcık da sevinçliyim. Yani çıkmamın sebebi Manavgat'a gitmem ve okullar açılıyor. Ben neredeyse pek okuyamadım üniversiteyi. Ve çalışarak, yani çalışarak okudum aslında. Şimdi bu şekilde olunca şartlar okula gitmek zorundayım ve öğrencilik nasıl onu pek bilmiyorum. <laughs> Yani bakalım göreceğiz. İşten çıkacağım için de özgürüm aslında.
Şimdi öncelikle burada Akdeniz salatası yapıyoruz. Ton balıklı yapacağız. Onun için rendelenmiş havuç koyduk ve mor lahana. Şimdi ton balıklarını açalım. Bu kadar hızlı aslında salata yapmak. Yani malzemeler hazır olunca inanılmaz hızlı oluyor. Süzüyoruz. En çok da sanırım burada çalışmayı değil de iş arkadaşlarımı özledim. Neredeyse bitti bu arada. Şunu... Sen yağ istiyorsun değil mi? Nar ekşisi. Birazcık mısır. Bir de üstünden pişiyoruz. Ha bu arada göstermek istiyorum. Burada sabah yaptığım menemen var. Ee, personel için yapmıştım. Burada birkaç kere menemen yaptım ama sanırım şimdiye kadar yaptığım en iyisi buydu. Pişiyoruz. Kendimi şu an MasterChef hissediyorum. Bunun için seviniyorum. İşte gözüküyor mu? Göster. Hı hı. Tamam, teşekkürler. Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Hamza Usta ile pide yapacağız. Evet, Hamza Usta bize pide yapmayı öğret. Yapayım mı?
Yani bir zahmet yani. Evet. YouTuber'ın bir ferdi geldi. İlla dedi ki sen de pide yapacağım dedi. Ben kolay kolay kimseye pide vermem ve tarif vermem ama işte yapıyoruz.
İşte o.
Bu kız ne yaparsa yapsın çok güzel olur diyor. Yorum açık.
Kendim güzelim çünkü.
Yorum açık. Ben yemem.
Yarım açık açık değil. Hadi şimdi fırına ben atayım.
Yok daha neler.
Lütfen fırına atacağım.
Evet, becerebildi. Çok tebrik ediyorum. Yani şimdi fırını açıp dolduracağız pidelerimizi. Evet.
Sen
Tamam. Tamam. Onu bir defa daha yapmam lazım.
Bir de hamur çevirelim.
Çekmen lazım. Böyle hiçbir şey yapamadım.
Sen de hamur çevir.
Tamam, güzel.
Arkadaşlar sonları böyle atıyor.
Yavaş yavaş.
dört, beş. Ne güzel YouTuber arkadaşlarım.
Evet. Hayır.
İki tane yumurta kıracağız bunların üzerine.
Kıralım.
Yumurtayı kırmak için önce bir sert bir zemine vuruyoruz. Çıt sesi duyduktan sonra yumurtayı böyle açıyoruz. Çok basit. Yumurta kırma, her insan yumurta kıramaz. Onun için böyle tam, tam ortadan kıracağız. Geri kalanını da buraya dizersin. Böyle yapacağız. Şimdi bunlar kayısı kıvamında piştikten sonra hazır olacak. Elle, ellerim gözükmesin. Hamuru sen açtığını söylersin.